Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığım kırtasiye ürünlerini keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ilk Duru'ya aldıklarımı göstereceğim. Duru'ya çok tatlı bir ayıcıklı defter aldım. Bir tane de resim defteri aldım arkadaşlar Duru'ya. Çünkü Duru çok güzel resim yapıp karalamayı çok seviyor. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de ben dayanamadım, oyuncakçıdan pufiti aldım çünkü çok eğlenceliler. Bunun gökkuşağlısı da var. Arkadaşlar bakın burada ne var? Wonder Woman. Benim en sevdiğim karakter bakın. Ben bu karakteri çok seviyorum. Uğurlu karakterim benim. Bir de arkadaşlar bakın değişik simli simli çok güzel ama şahane yapıştırıcı aldım. Bundan pembesi var, moru var, her rengi var. Koçtaş'ta satılıyor. Ama ben bu mavi rengini almak istedim. Çünkü çok tatlı.
Ceyhil'da. Biz Ceyhil'dan aldık değil mi?
Aa evet, Ceyhil'daydı. Evet arkadaşlar bir tane de ay koyamadım. Arkadaşlar bir tane de böyle bir rengarenk desenli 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 çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle bir kalem aldım. Bunları birazdan bir şey için kullanacağız. Sizce ne için? Bilmiyorum. Arkadaşlar vazgeçilmezimiz bant. Okulda bir sürü lazım olacak. Ve arkadaşlar bakın bunu da kendime aldım. Çok tatlı değil mi kirpi? Vazonun içine girmiş. Sonra bakın arkadaşlar kelebekli ay, kelebekli çok güzel defterler aldım. Daha bir sürü defterlerim var. Bir de size bunu göstermek istiyorum. Köpekler ne kadar tatlı değil mi? Sticker bunlar. Ve okulların vazgeçilmesi dediğim gibi silgi, kalem tıraş, onlardan sonra kesinlikle pirit geliyor. Ve kızların en sevdiği renkte çok güzel, şahane bir tane kalem açacak mıydı? Onun adını unuttum. Bir tane de arkadaşlar bakın. Bu benim babamın eskiden okulda kullandığı böyle bir kalem tıraşmış. Çok garip değil mi? Bizim kalem tıraşlarımıza bakın. Bir de eskiden kullanılanlara bakın. Çok aralarında çok fark var. Evet arkadaşlar. Silgiler ve rengarenk boya kalemleri. Şimdi arkadaşlar ay, en heyecanlısına geçtik. Bakın. Bu ne? Bu otobüs. Oyuncak bir otobüs mü diyorsunuz? Hayır, bu otobüs değil. Tabii ki de otobüs ama böyle sihirli bir otobüs bu.
Okul otobüsüymüş değil mi?
Evet, Books yazıyor.
Böyle bunu şimdi çıkaralım. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Hemen almanızı tercih ederim. Hemen gidin koşun alın.
Nereden alsınlar?
Arkadaşlar <laughs> BİM'den almalısınız arkadaşlar, tabii ki de bir anda komiğime gitti. Bakın arkadaşlar, üstünde aslan, koala.
Bu ne Bade?
Bu bir kalem kutu.
Hadi açalım o zaman, bir gösterelim.
Bakın arkadaşlar, buraya kalemlerinizi koyabiliriz. Arkadaşlar şş, ay sessiz olun. Ben buradan çarpım tablosunu okuyabilirim gizlicene.
Neden gizlice?
Ay açamadım. Arkadaşlar bakın. Şuraya ikinci katını da açalım. Bakın. Çok şık değil mi? Buraya da kalemler koyuyorsunuz. Buraya da aslında bu iki katlı ama burayı da sayarsak üç katlı oluyor. Deneyeceğiz birazdan arkadaşlar. Size hemen göstermek istiyorum. Bakın.
Stop yazıyor.
Stop yazıyor. Ama buradan tırnakçığıyla açıyorsunuz ve kaleminizi içine koyuyorsunuz.
Evet. Ha. Kalem tıraş mı?
Evet.
Evet.
Kapatıyorsunuz. Kaleminiz doldu. Ne yapacak mısınız? Tekerlekleri çekmeniz yeterli. İçinden boşaltırsınız. Öyle. Ve kapatırsınız.
Ay çok güzelmiş.
Hadi deneyelim.
Hadi kalemlerimizi koyalım istersen içine hemen.
Bunlardan koyacağım ben. Ay, çok heyecanlandım bir anda. Böyle güzel bir kalem kutum oldu sonunda. Yırtıyorum, açılmıyor.
Siz babanla sabah ekmek almaya gitmiştiniz. Bunları almaya mı karar verdiniz?
Evet. <laughs> Evet, ekmekten bunlar daha lezzetli gibi görünüyordu.
<laughs>
Arkadaşlar biz babamla ekmek almaya gidiyorduk. O sırada bunları gördük. Babama dedim, babam da bunları aldık. <gasps> Dokuları çok şahane.
Tamam, onları koyalım, sonra bay bay yapalım. Bir sonra yerleştirelim içlerini, olur mu?
Alır anne.
Bir koyalım nasıl duruyormuş.
Arkadaşlar bakın. İki kata da koymayı deneyeceğim.
Yok, ilk bence ona koy, evet. Üstteki katın o küçük olan yeri bence silgi için olan bir yer.
Bakalım hemen. Evet arkadaşlar, bence burası silgi yeri. Bence buraya da
Kalem sığıyor mu oraya? Bir deneyelim mi?
sığıyor ama buradan almak çok zor. Onun için ben...
Oraya yapıştırıcılarını, daha az kullanacağın şeyleri koyarsın. Yukarıya silgini koyarsın. İyi peki, hadi o zaman bay bay yapalım.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.